Xwe berda ser singa ramûsan rêveda reşkên çavê telê wek biriskê veda keçê tu jiyanê.
Merhabalar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Yuvama ve kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz. Biliyorum iyisiniz, iyisiniz. Hele birini izleyince daha iyi oluyormuşsunuz. Öyle yazıyorsunuz yorumlara. Ve gülüyorsunuz. Tabii ki tavuğun dans etmesine de gülmüşsünüz. <laughs> Benim evimde, benim mutfağımda herkes dans eder değil mi? Yani motivasyon olmamız lazım, enerji toplamamız lazım. Yazık oynattım, oynattım, sonra da yedim tavuğu. Kızlar bugün de çok pratik bir tarif vereceğim. Bunu çünkü Instagram'a çekmiştim, biraz göstermiştim yani tam olarak nasıl yaptığımı değil ama çok istediler Narin abla mutlaka tarifini çek ve biz de yapalım diye. Kızlar bazen de var ya basit ve pratik deyip geçmeyelim. O yüzden püf noktalarını bulmak lazım ve gerçekten neler kullandıklarını öğrenmek lazım. Çünkü o kadar hızlı yapıyorlar ki insan gerçek neyi ne kullandığını hiç anlamıyorsun. Ve bazen de tutmayabiliyor. Ve kendimden biliyorum. Hani ben de bazen tarifler deniyorum, tutmayabiliyor. O yüzden size detaylı detaylı coming kameracım. Çilekler nasıl çikolatalayacağız? <laughs> Bunların adı neydi Sara İngilizce? Sweet, sweet.
Strawberry.
Strawberry. Strawberry.
Strawberry.
Strawberry.
He.
Ha, kızlar size strawberry yapacağız. Yani çikolatalı çilek. Çikolatalı çilek deyip geçmeyin. İnanın ki her çikolatadan olmuyor.
Olmuyor gerçekten.
İsterseniz Milka kullanın, isterse hele o konfitürler var ya, onlardan hiç yapmayın. Çünkü o kadar çirkin oluyor ki tadı. Tamam görünüş olarak belki bir şey becerebiliriz ama tadı çöpe atın. Ben o Viyana'dan yedim ya o çikolatalardan. Hani sipariş etmiştim ya, onlar da böyle çilekli yapıyor. Allah'ım diyorum bu kadının çikolatası başka. Araştırıyorum, araştırıyorum. Aha size de kadının kullandığı, yani bilmiyorum tam bunu mu kullanıyor bilmiyorum ama Aynı tada benzettik değil mi Saracığım?
Bu aynı tad ama. Aynen.
<laughs> Ve Belçika, Belgische Schokolade, Belgische Fondue Schokolade.
Şey, Belçika çikolatası.
Mutlaka bunu alın kızlar. Paketi yeniden göster. Hatta Amazon sayfama girerseniz o açıklama kısmına size bıraktım orada sipariş ettiğimi.
Böyle şey var, sütlüsü var, beyazı var, bir de siyah.
Aynen ben bir kere biz böyle bir tane paketi aldık, onu yedik. Tamam okey, bunun paketi 16 euro kızlar, 1 kilo çikolata. Dersiniz ki o ne kadar pahalı ve bayağı bir sürü çikolata çıkıyor içinde, kullanabilirsiniz. Emin olun ki ucuz çikolatalar da öyle o kadar da hani her günde yediğimiz bir şey değil ki değil mi? Hani bazen de gerçek kalitelisini yemek lazım kızlar. Çünkü tutmuyor ve gerçekten muhteşem oluyor.
Bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi çoğu kişi der ki kızlar, çoğu der ki şimdi içerisine tereyağı at, çikolatan parlak olsun ya da sıvı yağ ekle. Emin olun bunda sakın onu denemeyin. Çünkü ben denedim, tecrübe konuşuyor. Bu çikolatanın içine girebilen herhangi bir sıvı çikolatanızı sertleştirebiliyor. Ve hatta çilekleriniz çürükse, ıslaklık varsa onu da kesinlikle yapmayın. Çilekler gerçekten yıkanmış ve tertemiz kurulması lazım. Ve kullanmadan önce de çilekler buzdolabında olsun. Kızlar, çilekler soğuk olunca çikolatayı daha çabuk soğutur ve emer. Muzlusunu da yapacağım. Bunlar püf noktalardı. Bunu da sipariş ettik.
Güzel.
Bu pamuk şeker için aslında. Bu toz kırmızı şeker.
Arkasını göster.
He, pamuk şeker için.
Her rengi var.
Aynen. Çok pahalıydı. Kız sadece kırmızıyı aldım.
Acayip güzel tadı. Aynı pamuk şekerin şekeri.
<laughs> Aynen, çok lezzetli. Bunu da aldım ben Amazon'dan. Sonra bize lazım olacak. Şimdi bunlar dekor için lazım. Şöyle şeyler lazım. Çilekleri bandırıp soğuduktan sonra bunların içerisine koyup sunum yapıyorsunuz. Hani eliniz batmasın yerken. Böyle çikolatalar var. Bunu üzerine süs yapacağım. Hem beyazını yapacağız hem de çikolatalısını yapacağız, değil mi? İki çikolatayı kullanacağız bugün. Ve muzlu çikolata da yapacağız. Anladınız mı şimdiye kadar ne anlattım? Tamam, eminim ki anladınız. Anlamadıysanız videoyu başa sarın. Ya da yorumlara yazın. Narin abla biz anlamadık, sen ne diyorsun? Hı. Bir de en önemli şey nedir biliyor musunuz kızlar? Şu gittalardan Amazon'dan aldım. Benim var bir tane kalın, ona çok yapışıyor. Dersiniz ki aa ona ne gerek var? Kağıda da yapışıyor. Emin olun bütün çikolatanız kağıda gidiyor. Ve bu gittaların üzerine konulan çikolatalar, çilekleriniz ziyan olmuyor ve gerçekten çok güzel, fazla yapışmıyor. Buraya yapışıyor ya, sökerken kağıda çikolatanın dibi hepsi orada kalıyor. Ben söyleyeyim size, karışmıyorum yani, ille de orada yapacaksanız bana ne, yapın. Şimdi ne yaptık? Çaydanımıza suyumuzu koyduk. Burası da çok önemli. Bakın suyu kaynatmıyoruz. Hep sıcak tutuyoruz. Altı kısık, yani 3'e getirdim. Daha büyük şeye de alabilirsiniz ama o zaman su sıçrama ihtimali olur ve çikolatanız çöp olur. Kızlar o yüzden kesinlikle çok dikkat etmelisiniz eritirken. Ha, şöyle içine de yeniden kurutayım. Bakın şunlardan da 2 tane var benim. Bunları da Amazon'dan aldım. Derseniz ki ne gerek var canım, kasede yaparım. Onu da yapıyordu Nare Hanım önce. Ama inanın ki kasenin içi o kadar değişik çukur olmadığı için çilekler burada kalıyor ve hiç güzel bandırılmıyor. Bu çukur olduğu için bandırıyorsunuz, çıkartıyorsunuz. Oh leziz. O kadar da pahalı değiller. Ikea'dan da aldım. Geçen büyüklerini görmüştünüz vlogda. Ama o bunun kadar güzel değil. Bunun büyüğünü Amazon'dan, bunun büyüğünü. Evet, şimdi başlayalım. Sara, önce çileklerimizi yapak değil mi? Bunu keselim. İki paketli dökek. Dur şöyle bak, one minute Saracığım. Şöyle çikolatamızı dökelim. Yavaş yavaş erisin. Heh.
Çünkü bu küçük olduğu için iki tanesini birden dökmüyorum. Bir buçuk döküyorum. Ondan sonra eridikten sonra da diğerini dökeceğim. Sonra bir daha da başka beyaz çikolatayı da ayrı yapacağım. Önce bir bunları yapalım. Sonra da beyazları yapalım. Sıra sıra ablaları, değil mi? Acele yok. Acele yok. Bakın kızlar, çikolatamız hemen eriyor. Suyumuz sıcaktı zaten. Bakın su kaynamıyor. Sıcak suda duracak. Ne bileyim, ben demlik kullandım. Küçük bir kase de olur. Hani suyu üzerine size kalmış. Hani sizin evinizde ne varsa. Sadece dikkat edin. Ara ara da böyle karıştırın. Çikolatamız güzelce erisin ablaları. Güzelce erisin. Kızlar, çilekleri isterseniz şöyle iki çubuk batırırsınız. Hani oraya bandırmak için elinizden tutun diye şu şekil. Çubukları sonra da çıkarabilirsiniz. Ya da hiç çubuk batırmadan direktmen sapını tutar yaparsınız. Ama sapın kopma ihtimali olduğu için ben böyle çubuk takıyorum. Siz nasıl isterseniz kendinize öyle yapın. Ben size söylüyorum, değil mi? Değil mi Saracığım? Evet, bakın kızlar, çikolatamız güzelce eridi. Dur size göstereyim Sara, dur. Tut onu. Bakın şöyle güzelce, bakın ne kadar güzel, değil mi? Bu normal bir çikolatada bunu elde edemezsiniz. Boşuna kendinizi yormayın konfitüri monfitürilerle. En iyisi alın şu belgişi çikolatasını alın. Güzel çilek yapmak istiyorsanız. Ha, bakın şimdi Çileklerimiz de maşallah dev kadar.
Belki. Aynen.
Bakın aha, gördünüz değil mi? Dur şimdi ne kadar güzel pürüzsüz çıkacak ablaları. Maşallah demeseniz var ya karışmam ha.
Telefonla
Yavaş çekim yapıyorum. Bakın kendim yavaş çekim yapıyorum. Gördünüz değil mi? Bu fazlalığı da az bir şey şurada dibini buraya sıyırın. Heh. Ondan sonra ne yapıyoruz? Kameracı komikçim buraya indiriyoruz. Bakın pürüzsüz çikolatalar değil mi? Heh. Yine yapalım. Yine gösteririm ablalarına. Heh, şöyle muzu en son yapacağım kızlar. Sakın bir muz bir çilek yapmayın. Çünkü muz yumuşak ve biraz ıslak olduğu için çikolatanıza zarar verebilir. O yüzden muzu en son yapacağım. Onu da göstereceğim zaten nasıl yaptığımı.
Çok güzel, çok böyle rahatlatıcı gözüküyor.
Bakın Aynen, oh nasıl rahatladım var ya, nasıl rahatladım. Bütün enerjim burada bıraktım. Vah. Siz de yapın. Ha, Sara sen bunu çok yakın çekim yap, değil mi? Şöyle var ya, canları çeksin, hemen koşup dükkandan alsınlar. Yo, dükkanda belki Amazon'dan alın.
Amazon.
Belki marketlerde de vardır.
Doğru, hiç demedim ki nereden aldık.
Amazon'dan dedim ya.
Demedik.
Dedim dedim. Her şey Amazon sayfamda var dedim.
Dedim.
Oradan baksınlar hangi çikolatayı kullandım. Ben sizden gizlemem kızlar. Ben istiyorum ki size çok güzel şeyler yapın böyle. İncir de oluyor yani, hangi meyve isterseniz olur. Üzüm falan. Ama tabii onları direkt ıslak meyveleri böyle çikolataya bandırmayın.
Çünkü dediğim gibi çikolatanızı sertleştirebilir.
Biraz da oradan çekim.
Saracığım biraz oradan çekecekmiş. Gördünüz değil mi? Ne kadar güzel ve pürüzsüz.
Bakın hemen kuruyor bir de.
Hemen kuruyor. Niye kuruyor? Çilekler soğuk olduğu için Saracığım. Sıcak çilekten yaparsanız kurumaz hemen. İsterseniz şu yeşilliklerini sökebilirsiniz ama ben sökmüyorum, süslü duruyorlar. Kadir diyor ana ana bize ot da yedireydin. Ye ne olmuş çocuğum şu yeşilden. Değil mi? Heh. Şöyle de sıyırıyoruz güzelce.
Böcek möcek çıkar içinde.
Kızım böcek ne arasın çilektin, kurban olduğum çilekte. Ana.
Şeyde var ama şu küçük himbeyanın adı neydi? Frambuaz mı?
<laughs> Onlarda kurt çıkabiliyor Sara.
İyi anne bak içim bulandırdı.
Yazık Sara, niye kurtlara öyle diyorsun?
Aklıma geldi nasıl bir şey oldu.
Bak ay nasıl güzel ablaları, bu yenmez mi? Ama ne de amanım. Şu küçük azadım olsun ablası.
Daha çok bebek vardı. Onu bir tane Azad'a yapak mı?
Azat sade seviyor.
Tamam da şunu.
Ha bebek mi? Ha, tam onu Azat'a yapalım.
Çok tatlı.
Hı. Şöyle. Uy, şeyleri kısaydı ya tutamadım, batırdım.
Şimdi gerçekten o çayırı yiyeceğiz.
Yiyin kızım, çikolatalı ne olmuş sanki? Zarar etmez ki, bir şey yapmaz size, ne yapacak o? Hı. Şöyle zaten bak bunlar kısa ya tutamıyorum. Sem sökülüyorlar yazık. Ah. Bir de arka söküldü.
Bunları bitirek sonra geri gelek. Yeter bence.
Aynen. Hı. Bitirek geri gelir.
Şimdi.
Bu şekere bandırmak için çikolatayı hani buradan çıkaralım. Şöyle bir dakika falan elinizde şöyle dursun. Ondan sonra bandırın. Yoksa bu kurursa şekere banmaz biliyorsunuz. Hani diğer şeyini yapabiliriz üstüne çikolata ama şöyle şekerlileri şimdiden bandırmamız lazım. Çikolata kurursa biz onları nasıl bandıracağız değil mi Sara?
Evet.
Hı, şöyle dursun. Bunları da şekerli yapalım. Ya da reels'e de yap. Muzlar da bu şekil. Dondurma çubuğu şöyle.
Bu YouTube.
Ha. <laughs> Şöyle dondurma çubukları vardı. Onları şöylece muzu şöyle dökme tutmanız lazım. Şuradan da çikolata üstüne gelmesi lazım kızlar. Muzda biraz sıkıntı. Dediğim gibi bu kasem küçük. Şöyle bir iki tane yapayım. Değil mi Saracığım?
Hı.
Dur. Şunu alalım. Şöyle.
Hı.
Şöyle güzelce süzdürün. Süzülsün. İndirdik. Ama en güzel çilek oluyor değil mi?
Şeker. Aynen ben de çilek seviyorum.
Muz da çok güzel oluyor da. Biraz küçük yaparsanız sığabilir içine şöyle.
Şöyle süzdürek. Ha, bu muzun şeyi ya, onu da temizlemeyi unuttuk, gördünüz mü kızlar? Bu hatadır. Bu kesinlikle hatadır. Siz soyun. <laughs> Soymuştum aslında ama o kalmış orada yazık. Tamam, muzlarımız da o şekil. Bir tane daha şu çikolatayı bitireyim. Çünkü bunlar da beyaz çikolatalı yapacağım ya biraz Sara.
Aynen.
Yazık şey olmasın. Şu muzu bence 3'e bölelim değil mi Sara?
Bence de.
Tabii etrafınız batıyor ha. Yani öyle videodaki gibi tertemiz. Batır çıkar iş bitti, yok. Etrafınız batar.
Bak. <laughs> Şurada da ekmek.
Orada da ekmeğimiz var, arada bir ısırıyoruz. Çünkü acıktık, Allah Allah. Değil mi Sara?
Bugün ne yiyecektik? Kısır mı?
Ha, Sara illa kısır istiyor.
Aynen canım çekti.
Bak bu yine yapışık kaldı bir tane. Kız bu niye kalıyor Allah'ım yarabbim.
Anam modeli aslında bakayım ha.
Yo yo.
Vay hemen de batırdın anne, bir bakacaktık.
<laughs> Böyle yaptım Sara. Şöylece güzelce soğumaya bırakalım.
Çekil bir göstereyim.
Sen o tarafa geç. Bakın bunu da beyaz çikolatayı erittik. Birkaç tane de beyaz yapacağım. Sara illa renkli de yapalım diyor.
Evet böyle pembe.
Pembe boyamız var, gıda boyamız. Onu biraz katacağım. Bakalım inşallah çikolatayı sertleştirmez Sara.
Yok ya.
Korkuyorum normalde bir şey katınca bu çikolata sertli.
Ha öyle bir şey demiştim.
Ama bakacağım. İnşallah boyaya etkisi olmaz.
Bakacağız. Olmaz olmaz.
Beyazlar da şöyle ablaları. Beyazlar da burada donsun güzelce. Üzerine pembe şey yaparız değil mi?
Onu sonra yapacağız.
Bayağı da çıktı kızlar. Az maz yapmadım çünkü çok yiyorlar.
Aynen.
<laughs> Şimdi bir bunu deneyeceğiz. Hadi bismillah. İnşallah çikolatam sertleşmez.
Ana az kırmızı yapma lütfen.
Ay, yo yo pembe oldu.
Anne.
Bu boya fazla şey yapmıyor Sara. Sertleştirdi çikolatayı.
Vay.
Ben size ana dedim Sara.
Ay ne oluyor?
Bu da size şey olsun kızlar. Bakın gördünüz değil mi? Nasıl hemen de sertleştirdi.
Oha.
Kesinlikle içine hiç renk menk katmayın. O katanlar da kesin başka bir çikolatadır ya da başka bir boyadır. Bunu da öğrenmiş oldunuz. Çünkü ben söyleyeyim de beni tınlamıyorsunuz belki.
Hiç mi olmaz şimdi?
Ha, olmaz. Bu çikolata artık hiçbir şekilde erimez. Yeniden beyazları eritim. Şu devam beyaz yapayım. <laughs> Ya hayaller ve gerçekler yani.
Vay, ne hayallerimiz vardı. Baya anne pembe şabıyla pembe çileklerle resim çekecek.
Saracığım, Saracığım olmuyor işte. Ben size dedim içine sıvı karıştırırsanız öyle olur. Sara yok hani belki Aynen, hem de size fikir olmuş olur.
Ne görmüş oldunuz işte.
Yapmayın yani. Bu çikolatayı yapmayın. Başka çikolataları konfitörlere falan olmayabilir. Çünkü onlar zaten sıkı ve sert çikolata Sara. O hani normal alıyoruz ya pastaların üstüne döküyoruz.
Aynen.
Onlar da öyle olmayabilir kızlar ama onların da dediğim gibi tatları güzel değil. Yani size kalmış kendiniz.
Bak bak, burada kim var?
O ben sana kurban olurum, sen kalktın mı bilene? Baya dedik Azat kalkmadan çikolatalarımızı eritelim. Heh, şunu da eritin bari yazlık Sara. Şimdi bu bir sürü çileğe kaç paket çikolata gittiğini de gösterelim. Değil mi Saracığım?
Aynen.
Oo, 5 paket harcamışız kızlar.
Azat, Azat öpücük at.
<laughs> Dur o çöp şeyimi geri yıkayayım.
Anne sen deyince atıyor desene öpücük at.
Azat ablalara öpücük at oğlum, öpücük at ablalara.
Böyle yap.
Hadi öpücük at babayı.
Anne sen deyince yapıyor, göster.
Azat öpücük at. Öpücük at. Oh. <laughs> Ablalarını öpüyor. Kızlar bakın şöyle güzelce kurusunlar. Daha ıslahlar. Tabi buzdolabına indirirseniz 15-20 dakika daha hızlı kurur ama kendi kendine kurusun. Acelemiz yok. Ondan sonra da süslemelere geçeceğiz. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar güzel ve pürüzsüz oldular. Şunlar da beyazları. Hindistan cevizi de dökebilirsiniz üzerine. O ıslahken yapmam lazımdı. O yüzden o şekerle Hindistan cevizleri döktüm. Diğerlerini de bakın burada <laughs> demliğin içindeler. Şöyle yumuşasınlar. Böyle bir poşetiniz yoksa eritip böyle kaşıkla ya da çatalla da şöyle şöyle gezdirebilirsiniz. Ya da diş çöpüyle. Yani oluyor, her şeyle oluyor. Böyle ince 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 şerit haline getireceğiz. Hadi bakalım güzelce kuruyun. Canlarım benim, hadi bakalım. Evet kızlar bakın çikolatamızı da erittik. Şöyle güzelce. Uuu, elim yanıyor. Kızlar sıcak ha. Aslında peçetenin içine saraydık Sara. Şöyle dökün gitsin. Daha güzel model yapabiliyorsanız daha güzel model yapın. O size kalmış değil mi Saracığım? Hı. Şöyle en güzeliydi bu değil mi Sara? Şişko. <laughs> Bu da Battal Gazi. Bu pik. Bunu kim yiyecek Sara?
Ben.
Sen mi yiyeceksin? Dur şu güzellerine de. Sara işte kamera var ya, ben hiç göremiyorum nereye sıktığımı biliyor musun?
Yeter anne.
Ha, şöyle güzelce yapalım. Bir şey olmaz kızım. Heh. Şuraya da yapalım. Bitti zaten.
Peyniri istiyor.
Evet kızlar bu şekilde de süsledik. İsteğe bağlı. Nasıl süslemek isterseniz güzelce kurusunlar. Ondan sonra sunum yaparız. Değil mi Saracığım? Beyaz çikolatayı biraz poşetini fazla kesmişim kızlar.
<laughs> Yani şeyine bakmayın. Daha ne olsun değil mi? Aynı hazır gibi durdular işte. Daha ne yapak? Bakın muhteşem görünüyorlar.
Azat ikinci peynirini yiyor.
Hadi bakalım. Azat'ı bir size göstereyim. Acayip kendini var ya. Azat bir pasakla bir bak bir bak. Bir bak da korksunlar sen de bir çilekle kendini ne hale soktu.
İkinci peynir.
Peyniri de yemiyor ki. Aha, peyniri rendeliyor resmen.
Doğru yedi bir tanesini.
Azat sen o çilekleri niye öyle yedin? Önlük takayım çıkarıp söküp atıyor kızlar ya. Bu çocuk hem kirli hem pasaklı.
Gel öpücük atsın.
Öpücük atıyor. Azat bak be anne.
Azat.
Azat, Azat. Ha, kızlar bu çikolatayı süslerken altına kağıt serin yoksa hep tezgahınız batar. Onu da söyleyeyim de aklınızda olsun yani. Hadi bakalım güzelce soğusunlar. Ellemeyin. Aslında biraz kuruduktan sonra hani baktınız ki üstü kurumuş ya, hafiften şöyle çikolatanızı yerinden kıpırdatabilirsiniz. Yenikten indirin. Ondan sonra çünkü çok kuruyup da ondan sonra sökmeye çalışırsanız çikolatanız yani tamamen tele yapışıp kalabilir. O yüzden ben hep biraz kuruduktan sonra şöyle bir kıpırdatıyorum, yerlerini değiştiriyorum kızlar. Hani ama çok yavaş yapın ki kırılmasınlar. Bunları hep size detaylı söylüyorum da bilin diye söylüyorum yani, ben ne yapayım? Kızlar hani donduktan sonra da sökmek için var ya, direkt böyle çubuğu kaldırmayın. Altından şöyle parmaklarınızla şöyle şöyle iteleyin. Daha güzel sökülüyor. Yoksa şöyle hani muz falan mesela ağır, direkt şöyle kaldırırsanız kırılır. Ben ne yapıyorum? Şöyle parmağımla altından iyice böyle her tarafını böyle bastırıyorum yukarıya doğru. Ondan sonra zaten kendisi sökülüyor. Sunum tabağımı da dolaba aldım ki hemen soğusun, sunum yapacağım diye. Sara da şurada mango kesmiş. <laughs> Sunumun yanında renkli görünsün diye. Hadi bakalım. Evet, şimdi sunum zamanı kızlar. Güzelce yaptık, kurudular. Kuruduktan sonra da bu paketleri içerisine indirdim şu şeyleri, kek muffin kaplarına. Ondan sonra güzel güzel elinize alın alın yiyin, değil mi? Çok da dondurmayın çünkü lezzeti kaçıyor. Hani tüketin yaptığınız gün ya da ertesi güne kalınca da yeniliyor. Güzel yani, değil mi Sara'cığım?
Evet, çok güzel gözüküyor.
Hangisinin tadına bakayım? Hepsi güzel.
Wow, hepsi çok güzel.
Şu şekerli seviyorum ben.
Aynen onu ye.
Ben onu yiyeyim kız. Aa, kız düşme gel kız.
İçini de çekiyoruz.
İçi çilek zaten Sara.
Doğru.
<laughs> Sara dersin kek yaptım, içini de gösteririz. <laughs> Kız sen anandan beter komiksin kız. Allah Allah. Azat sana mı vereyim? Hiç kusura bakma. Gel yakına gel. Hart diye ses çıksın ya.
Çok güzel değil mi?
Ben normalde çikolata sevmiyorum ya kızlar. Ben bile bu çikolatayı yiyebiliyorsam yani herkes sever.
Azat ödümü koparttın.
<laughs> Azat kırma ya lütfen ya. Ben çubukları çıkarttım. Diş çöplerini isterseniz onlar da durabilir. Bari yiyeyim sana.
Ye ye. Afiyet olsun.
Gopiş burada olsaydı yani Akif emin olun bunlar ona yetmezdi. Değil mi Akif çok seviyor.
Çok güzel gözüküyor. Wow, baksana.
Sara zaten güzeller. Güzel gözüküyor değil. Anneciğim çok güzel yapmışsın diyeceğim.
Biliyorum.
<laughs> Evet, hadi bakalım kızlar.
Azat.
Beni izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Umarım videomu beğendiniz. Detaylı detaylı da size anlattım. Emin olun siz de aynı dediğim gibi her şeyi yaparsanız siz de böyle çok güzel çikolatalar yaparsınız. Ve artık hazırlara para vermeyiz. Biliyorsunuz ki şunlar 2-3 tane pazarlardan alıyoruz, kışın geliyorlar. 4-5 euro değil mi Sara? Acayip pahalı. Ama evde kendiniz bu güzel çikolatayı alın, yapın. Çoluk çocuk afiyetçe yiyin bol bol. Hadi bakalım bir videonun daha da sonuna geldik. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Birbirinizin kalbini de kırmıyorsunuz. Bir dahaki videoda da görüşmek üzere. Bay bay.